1948 doğum Beşiktaş, Beşiktaş'ın köy olduğu zaman. 60'lı yıllarda Tophane, Beşiktaş, Beyoğlu çocukların okuduğu okul. Fındıklı Ortaokul anlattım ya. Biz bahçıvan çocuğu olduğumuz için biz Saint Joseph'lerde, Galatasaray'larda, Şişli Terakkiler'de okuyamadık. Ama daha iyi oldu. Bir de benim en büyük şansım babasız büyümenin lüksünü yaşayan biriyim ben. Babam 11 yaşındayken öldü. Ondan sonra ben sokaklarda büyüdüm. 50 yaşında 60 senesinde sistem bozuldu. O köy olan Beşiktaş var ya, ilk beton girdi ve o betonu sokan da yağlı ipe gitti Adnan Menderes. İstimlaklarda 7 bin 10 bini ayıktı. Buna 116 cami, 90'ı kilise. Ve ben bütün bu serüveni hatırlıyorum. Feci. İlk Amerikancılık olayı 6-7 Eylül. O kırılma bende büyük travma yaratmıştır. Beşiktaş'a çarşıya indim, 7 yaşındaydım. İshak amcanın dükkanı ortada yok. Tanklar duruyor, anneme gittim. İshak amcadan ne istediler diyorum, kadın bana cevap vermedi. Bir gecede 55 bin kişi defterdarlıkta işlemi yapıldı. 20 dolar 20 kilo hak verildi ve bu insanlar Atina'ya yollandı. Evet, 55 bin kişi. Onlar buradayken usta çırak ilişkisi vardı. Yaz geldi mi çocuk evde oturamazdı. Babası kulağından tutar, demirci lambonun yanına, merdivenci Artin'in yanına çırak verirdi seni. 50 yılından sonra at arabaları kaldırıldı. Bütün arabacılar 4 tonluk Amerikan metallerinde Pontiac, Oldsmobile, Lincoln, Mercury, Chevrolet, Dodge, DeSoto, Plymouth. İşte bu arabalar İstanbul'a geldi. Ve iki beygirli arabadan o arabalara binen arkadaşlar, Piç Osman, Laklak Orhan, Pala Lütfi, Domuz Orhan, Ayı İsmail, Kuku Cezmi, Zengin Servet, Hırsız Hikmet, Torbacı Avrup, Torbacı Zeynel, arabacı oldular. Direksiyonda bütün gün oturan bir adam ne yapar? 3 metrekare arabanın içinde üfler. İstanbul'un bir de böyle bir narko edebiyatı vardır. Bunları ben anlatmayayım, kitapta var. Monografi bu. İçinde resimler de var, birkaç tane çizmişim. Bak mesela babam uyuyor burada, bahçede bostan, kuyunun orada kuş vuruyorum filan ayva ağacında. Amcam beygire yerlerdi Dabi'yi. Bunu mezarına koyacağım. Dabi bizim at. Veli Efendi'den almıştı amcam. Beyaz kısrak. Ateşten kül. Sene 57. Beşiktaş'tan çıkardık. Dolmabahçe, Tophane, Karaköy, Eminönü, Sultanahmet'e giderdik. Çiftleştirmeye götürüyorduk atı. Tay almak için. Orta Doğu'nun en büyük arası oradaydı. Sultanahmet Meydanı'nı söylüyorum. Oradan çıkardık Bozdoğan Kemeri, Fatih, Edirne Kapı, Demir Kapı, Eyüp Sultan, Kağıthane, Silahtara, Ali Beyköy, hop Ok Meydanı'ndan, Mecidiyeköy'den, derenin kenarından, Ihlamur Deresi'nden eve gelirdik bostana. Evde su yok, kuyudan su çekilirdi. O yıllar Tuzla'ya millet mercan yuvasına ördek vurmaya falan geliyor. Dilovası'na, Bıldırcın'a gidiyor millet. Şu an Dilovası kanser rekorları kıran bir biliyorsunuz liman ilçemiz. Hala haftanın her cumartesi günü evden çıkıyorum. 13 kilometre Eyüp Sultan'a gidiyorum. Bizim çocukluğumuzun Eyüp Sultan'ı var ya, ritüel, teoloji, estetik, sosyoloji, 82 imparatordan kalan, 36 padişahtan intikal eden tüm olay oradaydı kardeşim. Orada işte seramik testiler yapılırdı. Hala o atölyelerin kalıntıları duruyor. O seramikle olan ilişkim benim ta o testilerde başlıyor. İşte 7-8 yaşlarından itibaren çakımı aldım, başladım yontmaya. Hala da yontuyorum bak burada. Tekne yapardım, yelken takardım, yüzdürürdüm havuzda. Ok yapardım, yay yapardım, sapan yapardım. Orada başladı zaten. Şimdi konu böyle geldi, geldi, geldi. Tabii ben seramikte umduğumu buldum. Tabii hala da devam ediyorum. Martılara taktım bu ara. Galata Port. Kruvazeyi koydum martının üstüne. Orada deprem var. Orada Arapları bindirdim martıya. Bıktık baba. Bıktık. Kendime göre yüreğimde acısını hissettiğim dünyadaki şeyler, balıklar ve kuşlar anam. Orkinoslar, torikler, lipsozlar, skorpitler, eşkinalar, akın balıkları, kofonalar, sarı kanatlar, çinekoplar, uskumrular, geçmiş olsun. 152 çeşit balık bizim yaşadığımız kuşağın balığı şu an Marmara'da yok. Yazıktır ya, yazık. Florya, saka, iskete, ispinoz, ardıç kuşu, karakafa, çinte, tarla çintesi, ağaç kakan, sarı asma. Hayvanlar bir kalkar der, sırrın üstündeki kuş başka. Ama biz öyle büyüdük. Bizim bostan kuyularından boğazın fokları çıkardı. Anlıyor musun? Şimdi bu sanatsal ürünü yaparken en sevdiğin, en iyi tanıdığın, en çok yaşama arzusu duyduğun ne? Aşk mı kızım? Aşkla ilgili bir vazo yap. Kuş mu? Kuşla ilgili yap. Hayvan mı? Hocam ben en çok yılanı seviyorum. Yılanla ilgili yap. Çünkü tanımak gerekiyor. Tanımak, yaşamak. Şimdi sen kaybettiğin bu kadar değerle, bu kadar hesaplaşma yapmaya kalkarsan nereden esinleneceksin? Onlardan esinleneceksin. Konu bu. Buna rağmen kaçmıyorum İstanbul'dan. Direniyorum. Bombardıman altındasın ya da ikinci kavgada Hitler Almanya'sındasın. Viyana'dasın veya Polonya'dasın, Varşova'da ve Hitler giriyor. Ne yapıyorsun? Kendini korumak zorunda kalıyorsun. Şimdi benim İstanbul'daki yaşantım ekonomik olarak, sosyal yapı olarak, psikolojik olarak köşe kapmaca gibi oynuyorum İstanbul'da. Evimin konumu eski semt. Hala o anlattığım ortaokuluma bakıyorum uyanınca. Önümde füniküler var. Ben Sirkeci'ye yürüyerek gidiyorum. Oradan metroya biniyorum, buraya gidiyorum.
Buradan hareme iniyorum, hareme Üsküdar'a yürüyorum. Yani ben hala 82 imparatorlan 36 padişahın, hatta onlardan da önce Haliç'teki Palamut kavimlerindeki insanlar gibi İstanbul'un o efsane coğrafyasına olan aşkımdan yaşıyorum. Yeri geliyor turist gibi yaşamak zorunda kalıyorum. Yabancılaşıyorum çevremdeki vatandaşlara göre. Ama ana vatanımı terk etmiyorum. Edemem, etmeyeceğim de zaten.